Abi Mete'yi neden bıraktın? Alıp sorgulasaydık.
Adamın ömrü bu işlerde geçmiş Abdülhey. Biz konuşturana kadar iş işten geçer.
Ne yapacağız abi? Sen dediklerine inanıyor musun?
Mete bize bir şey vaat etti. Vaat ettiklerini yerine getirirse söylediklerine inanırım. Yok getirmezse o zaman alır sorgularsın.
Abi Mete gelmeden önce başka bir şey anlatıyordun. Bir karar verdin mi?
Ha. Başkan bölgesel KGT'yi faaliyete geçirmek için bir sistem kurmuş. Sistemi aktive edince çocuklar toplanma merkezine gelecekler.
Abi toplanma merkezi nerede?
İstanbul'da. Abdülhey, bu işle bizzat sen alakadar olacaksın.
Abi başkanla görüşmek isteyecekler.
Herkes için ayrı ayrı verilmiş güvenlik parolaları var. Bu parolaları duyunca söylediklerini yapacaklar.
Tamam da abi ne zamana kadar?
Hepsi bir araya gelene kadar başkanın ölümünü gizleyeceğiz Abdülhey. Toplandıklarında karşımıza alıp konuşacağız. Amaçlarında bir sapma olmadığını görünce itaat edecekler.
24 saat içinde intikaller başlayacak Abdülhey.
Tamam abi.